Bu vuran şeyler motorun hızını hızlanmasını sağlıyor. Bakın. Bu da pe, pe, pervaneleri açıp kapatma. Bu geminin açıp kapatması. Ay. Ha, çıkma. İçinde bunun kabloları var. Orada da şarjı. Bekleyin, hemen geleceğim. Bakın işte şarjı. Bu şarjı şarjı bitince takılıyor. Sonra şarj pilmiş. Şarjı pilli. Böyle kocaman pilli. Şişko taşıyamıyoruz. Bakın burada da lambaları var. Bekleyin, hemen geleceğim yine. Yahu her şeyi unutuyorum. Neden? Nerede bu ya? Baba ışık nerede? Ampul nerede yahu? Baba ampul nerede diyor. Büyük. Heh. Bakın bu da bizim büyük ampulümüz. Gemide gece olunca e, suya bırakılıyor. Gecede gecede oynanıyor. Işığı yanıyor böyle. Sonra bu kablolar bu şarj için. Ee, burada benzin tamponu var. Ama bu benzin tamponu olmuyor. Burası şey em, bagaj. Valiz bagajı. Bir de hayvan bagajı. Ha, bekleyin. Daha anlatacak yerim var. Wow. Lütfen. Bakın iki tane ampul var. Bunda. Bu büyük ampul, bu küçük ampul. Bunlar bizim desteğimiz için. Ay bakın. Bu da onun üstü. Üstü. Üstünde böyle güçlü bir kırmızı var. Böyle bak uçan var. Bakın. Buradan adamlar iniyor. Bu delikten aşağıya. Sonra kapatıyorlar. Adamlar orada yaşıyorlar. Buradalar. Bir adam çizeceğim yarın. Siz de e, tatil olunca buraya bir adam çizeceğim. E, sonra size göstereceğim.
Şimdilik anlatacağım daha bir şeyler daha var. Bu gemi bir sürü bitmez. Ee, bu ışığı bana doğru tutar mısın? Heh. Şey burası bizim yırtık hmm, deniz. Bu yırtık olan geminin yıldırım çıkınca patlaması yıldırımın. Patlamazsa yıldırım durmaz. Bakın pervaneleri görünüyor. Bunlar ama minicik. Bay bay, öpüyorum. Yarın size bunu yine göstereceğim. Anlatmalarım daha vardı. Yarın anlatırım.